ayında evet, dua ederken bizi Ramazan'a ulaştır ya Rabbi diye dua ederdi. Sadece Ramazan'a ulaşmak ve Ramazan'ın içinde olmak bile büyük bir rahmettir. Hiçbir şey yapmasan da, kullar bir şey yapmasa da hepsi rahmetin içindedir. Rahmeti kana kana içmelidir. Birbirine ikram etmelidir. Evet, Allah'ın rahmeti tecelli etmiş. Bununla beraber diğer zamanlarda iyiliğe, güzelliğe evet, bire on veriyor. Ama bu ayda bire bin, bire yüz bin, bire otuz bin. Biraz kıpırda diyor yani. Her gecesi Kadir gecesinin nuruyla nurlanmıştır. Nurlan dedi. Evet, Kadir gecesinde ilk inen ayet İkra bismi rabbikellezi halak. Yaratan Rabbinin ismiyle oku. Evet. Yaratan Rabbimizin ismiyle okuyoruz ki evet, gönlümüz kadri yüce olsun. Kadir gecesiyle şereflenmiş olsun. Bizim Kadir gecemiz olsun. Gönül Rahman'ın arşidir. Allah oraya tecelli ediyor. Bize de düşen gönlümüze dönmektir. Gönlümüze tecelli eden Rabbimize dönmektir. Bize hangi ayetlerle hitap ediyor? Dinlemeye, anlamaya çalışmaktır. Ayetlerin Arapça olması gerekmiyor. Hitabı nedir? Oraya bakman lazım. Birine güzel yap diyor, birine Rabbini zikret diyor, birine tesbih et diyor, birine secde et diyor, birine tefekkür et diyor, birine iyilik yap diyor, birine ikramda bulun diyor, birine sabırlı ol diyor, birine kızma diyor, birine sus diyor, kapat ağzını diyor, kendine zarar verme diyor, herkese bir şey söylüyor. Dinleyince, gönlümüze bakıp dinleyince Rabbimizin bize ne söylediğini anlarız. Çok net anlarız. Ama dinlemeyince, bakmayınca ne olur? Kör, sağır, kalbi de katılaşmış, taş gibi, taştan daha katı. Allah ile aramızdaki perdeleri biz aralayacağız. Onu biz kaldıracağız. Aramızda perde olmasın.
Zaten perde yoktur. O bize şah damarımızdan daha yakındır, perdeyi biz koyuyoruz. Hayal alemine dalarak yapıyoruz onu. Hayal kurarak yap yapıyoruz onu. Dünyanın kendisi de bir hayal mi? Evet. Her birimiz için dünya bir hayaldir. Gelip gidenlere sorsan, dünya nedir diye sorsan, bir günlük hayat, hayal gibi bir hayat. Sanki uyuduk, öyle geldik. Sanki hiç uykudan uyanmadık. Ama kazanmış birine sorsan, Rabbim beni orada imtihana tabi tuttu. Orada Rabbimin huzurunda durdum. Rabbimin bana tecellisine şehadet ettim. Bana yakınlığına, şah damarımdan daha yakın olduğuna şehadet ettim. Her döndüğüm yerde Rabbimin veçhine şehadet ettim, şahit oldum. Ne vardı orada başka? Başka bir şey yok. İmtihanlar vardı. Öteki, toprak vardı, çamur vardı, ev vardı, iş vardı, şu vardı, bu vardı. Nefsin arzuları vardı, istekleri vardı, peşinden koştum. Bunlar zaten var. Mesele senin bunu görmen değildir. Mesele senin Rabbini görmendir. Rabbinin huzurunda olduğunu bilmendir, iman etmendir. İnşallah Rabbimizin huzurunda olduğunu, olduğumuzu biliyoruz. Hayatı da öyle yaşıyoruz. Derdimiz de onun rızasını kazanmaktır. Bunun için de önce biz ondan razı oluyoruz. Rabbimizin rızası nerededir? Evet. Onun ismini böyle okuyoruz. Ben ondan razı